Herkese merhabalar. Ben Gökay Konuk. Videoyu çekmemdeki amaç e, bu koronavirüse, Delta varyantına öyle dendi bana, bulaşanların <clears throat> belki bir faydamız olur diye bu videoyu çekiyorum. Milli sporcuyuz. Hani devamlı dağlarda geziyoruz, antrenman yapıyoruz. Hiç şehirde bir işimiz yok. <clears throat> Fakat e, virüs geldi, bizi de buldu. E, kardeşim Eda bir kez markete gitti. E, bu markete gitmesinden sonra e, virüs de bize bulaştı. İlk onda gözüktü. Onda gözükünce ben e, eşimi ve oğlumu alıp Sarıcakaya'ya gittim. İlçede bir evimiz var, oraya gittim. Evlere ayırdık. İzolasyon sürecini başlattım. Fakat orada da e, bana bulaştı. E, bana bulaştığını ben kendim anladım. Fakat orada sağlık ocağına gittim. Şiddetli bir bel ağrısı vardı. E, bu bel ağrısını söyledim onlara. Bana ağrı kesici iğne yaptılar. Fakat geçmedi. İlaçlarımı kullandım, geçmedi. Sonrasında e, zorla P C R testi yaptırdım. İsteğe göre yapmıyoruz dendi. E, ama dedim ben temaslıyım, kardeşim pozitif çıktı. E, bir kontrol amaçlı da olsa P C R yapın dedim. Ve yaptıkları gibi pozitif çıktım ben de. E, bel ağrısı dayanılmaz hale geliyor bu virüste. Ben de o şekilde nüksetti. Felaket bir bel ağrısı. Akabinde halsizlik. E, yarış koşmuş gibi yorgunluk. E, belirtileri bunlardı bende. E, üçüncü günde tat ve koku gitti. Tat koku gidince ağrı biraz azaldı. Fakat ara ara sancı şeklinde geliyor. Geceleri üşüme şeklinde geliyor. Bol su içiyorum. C vitamini. Doğal ne varsa kullanıyorum. E, hareket etmeye çalışıyorum. Vücut alışkın çünkü hareket etmeye. Yoruluyorum ama kısa da olsa ufak egzersizler yapıyorum kendi çapımda. Umarım kısa sürede geçer. Anne ve babama e, bulaştırmadık henüz. Onların aşısı var. Biz vurulmamıştık aşı. Yurt dışında yarışımız vardı. Onun için tam vuruluyorduk fakat e, hastalık bizi buldu. Atlatınca ilk işimiz zaten bizim de aşı vurulmak. Aşı vurulmayan varsa mutlaka aşı vurulsun. Aşı e, hastalığın hafif atlatılmasını sağlıyor. Çevremdeki insanlar o şekilde belirtiyor. E, aşı vurulsaydık belki daha hafif atlatabilirdik. E, Bu şekilde hastalığı atlatıyoruz. Kardeşim de biraz daha ağır seyrediyor Eda'da. O devamlı yatıyor. Çok yoruyor. Yani telefonu şu an yukarıda tutuyorum. O bile çok yoruyor. İnatla, bende de inat vardır. İnatla e, hastalığı yenmeye çalışıyoruz.